Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerimizde veya iş yerlerimizde herkesi kendine hayran bırakacak bir kavurma tarifi vereceğiz. Sizler de bu tarif üzerine yaptığınız zaman emin olun her daim bu tarifi denemek isteyeceksiniz. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Bizler kavurmaya başlamadan önce daha önceden kıyma haline getirmiş olduğumuz kuyruk yağıyla başlıyoruz. Kuyruk yağını arkadaşlar kıyma haline getirdikten sonra tenceremizin içerisine atıp ocağın altını açıp bunu güzel bir şekilde eritmemiz gerekiyor. Burada etimizin miktarı önemli değil. Bizler burada on beş kilo kuşbaşı etten kavurmamızı oluşturuyoruz. Kuşbaşı et dana kuşbaşı olması gerekiyor. Çünkü kuzu olduğu zaman çok çabuk erime yapabiliyor. Dana hem bereketli hem daha da lezzetli olacağından dolayı güzel oluyor. Sizler ise yaptığınız zaman miktar önemli değil. Aynı sistem üzerine yaparsanız çok güzel bir sonuç elde edeceksinizdir arkadaşlar. Erimiş olan kuyruk yağımızın içerisine etimizi döktükten sonra önlü arkalı olacak şekilde güzel bir şekilde mühürleme işlemi dediğimiz sistemde bu işlemi gerçekleştirdikten sonra güzel bir şekilde kapağını kapatıp suyunu güzel bir şekilde salıverecektir. Suyunu verdikten sonra dilerseniz bir yemek kaşığı biber salçası ekleyebilirsiniz. Bizler burada bir yemek kaşığı biber salçası ilave ettik ve de çok güzel bir görüntü ve lezzet oluştu arkadaşlar. Pişmeye yakın dilediğiniz gibi tuzunu ilave ettikten sonra ekstradan su ilave etmiyoruz. Kaynamaya başladığı zaman altını kısaraktan yavaşça kendi suyunda kendi kıvamında pişmesini sağlayın. En son pişmeye yakın iki yüz elli ile beş yüz gram arasında tereyağını eritip üzerine ilave ettikten sonra bu işlem gerçekten bitmiş olacaktır. Umarım sizler de bunu yaptığınız zaman beğeneceksinizdir. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve güzel tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Numarasını alacağız abicim.
Tabii tabii.
Numaramızı numaramızı alacağız. Hatta çünkü kaydedebiliriz. Nasıl kaydedeceğim?